Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
yirmi yedi Ocak Pazartesi akşamından herkese merhaba. Avrupa gündemiyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakacağız. Ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Almanya'da bugün İçişleri Bakanları acil olarak toplandı. Masada göçmenler ve psikolojik sorunu olan bireyler vardı. Almanya, Afganistan'a yeni sınır dışı uçuşu planlıyor. Almanya'da sınır kontrolleri verileri açıklandı. kırk üç bin beş yüz kişi geri çevrildi. Almanya'da Sol Partili vekil Gökay Akbulut'a aşırı sağcılar tarafından ırkçı saldırı düzenlendi. Yunanistan'da yüz bin kişi tren kazası nedeniyle hesap sormak için sokaktaydı. Almanya'da yapılan bir araştırmaya göre şirketler çalışanlarını elde tutmak için konut sağlıyor. İngiltere'de dört gün çalışma yaygınlaşıyor. Fransa'da tüm üniversite öğrencilerine bir avroluk yemek hakkı verilecek. Ayrıntılar için başlıyoruz. Almanya'da psikolojik sorunları olan göçmenlere yönelik bir toplantı gerçekleştirildi. Bugün Aschaffenburg'daki yaşanan bıçaklı saldırının ardından bir acil durum toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda göçmen ve mülteci statüsünde olup psikolojik rahatsızlıkları bulunan kişilere yönelik daha sıkı denetim ve işbirliği çağrısı yapıldı. Toplantıda psikolojik sorunları olan göçmenler özel bir odak noktasıydı. Ancak bu durum genel olarak şiddet riski taşıyan tüm bireyler için alınması gereken önlemlerle birlikte değerlendirildi. Güvenlik, sağlık ve yabancılar daireleri arasında daha etkili bir veri paylaşımı gerektiği vurgulandı. Bakanlar, şiddet eğilimi olan bireylerin erken tespiti için bütüncül bir yaklaşım benimsenmesi gerektiğini ifade etti. Federal İçişleri Bakanı Faeser, polisin riskleri erken fark edebilmesi için geliştirilmiş veri paylaşımı ve işbirliğinin önemine dikkat çekti. Ayrıca eyaletlerin tehlikeli psikolojik rahatsızlıklara sahip bireylerin barındırılmasına yönelik yasaları gözden geçireceği belirtildi. Göçmenlik politikaları ise toplantıda tartışma yarattı. Özellikle bazı eyaletlerin mültecilerin sınır dışı edilmesi konusundaki katı tutumu anayasa ve Avrupa hukuku açısından eleştirildi. Arka planda bir Afgan mültecinin geçen hafta bir anaokulu grubuna saldırarak iki kişiyi öldürdüğü ve üç kişiyi yaraladığı trajik olay yer alıyor. Saldırganın psikolojik rahatsızlıkları olduğu ve ülkede yasal oturma izni bulunmadığı belirtildi.
Alman hükümeti Taliban'ın Afganistan'daki kontrolü ele geçirmesinden bu yana ikinci kez Afganistan'a bir geri gönderme uçuşu gerçekleştirmeyi planlıyor. Süddeutsche Zeitung gazetesinin haberine göre İçişleri Bakanlığı öncülüğünde yapılan hazırlıklar kapsamında özellikle suç işlemiş ve tehlike arz eden kişilerin sınır dışı edilmesi hedefleniyor. Bu uçuşun önümüzdeki altı hafta içinde yani yirmi iki Şubat iki bin yirmi beşe kadar gerçekleştirilmesi bekleniyor. Bavyera'daki bir resmi yazışmaya dayandırılan haberde Alman hükümetinin bir toplu geri gönderme operasyonu yapmayı planladığı ifade ediliyor. İçişleri Bakanlığı geri gönderme operasyonunun yaklaşan genel seçimlerle ilgisi olduğu yönündeki iddiaları kesin bir dille reddetti. Bakanlık sözcüsü böyle bir planın seçim tarihiyle bağlantısının olmadığını ve sürecin yalnızca hukuki ve lojistik koşulların uygunluğuna bağlı olarak ilerlediğini belirtti. Afganistan'a geri gönderme operasyonlarının üçüncü ülkelerle işbirliği ve uçuş izinleri gibi dış faktörlere bağlı olduğu da belirtildi. Almanya, Taliban'ın Afganistan'da kontrolü ele geçirdiği iki bin yirmi bir yılından sonra ilk kez Ağustos iki bin yirmi dörtte bir geri gönderme uçuşu gerçekleştirmişti. Bu uçuşta yirmi sekiz Afgan vatandaşı, tamamı ağır suçlardan hüküm giymiş kişiler ülkelerine geri gönderilmişti. Evet, Almanya'da düzensiz göç seçimler öncesinde en önemli gündem maddelerinden biri haline geldi. İçişleri Bakanlığı Ekim iki bin yirmi üçte başlayan sınır kontrolleri kapsamında kırk üç bin beş yüz kişinin ülkeye girişinin engellendiğini duyurdu. Bakanlık sözcüsü bu kontroller sayesinde düzensiz girişlerin büyük ölçüde önlendiğini ancak herkesi geri çevirmenin mümkün olmadığını belirtti. Hristiyan Birlik Partileri C D U, C S U, geçerli belgesi olmayan herkesin iltica hakkına bakılmaksızın sınırdan çevrilmesi gerektiğini savunarak bu yönde yasa teklifi hazırladı. Ancak bakanlık iki bin yirmi dörtte iltica başvurularının yüzde otuz dört azaldığını ve mevcut önlemlerin yeterli olduğunu belirtti. iki bin on beşte Avusturya sınırında başlayan kontroller iki bin yirmi üçte Polonya ve Çekya'ya, iki bin yirmi dörtte diğer komşu ülkelere genişletildi. Bakanlık yetkilisi önlemlerin insan kaçakçılığını ve düzensiz göçü etkili şekilde azalttığını ifade etti. Almanya'da Sol Parti Milletvekili Gökay Akbulut, Heidelberg ile Stuttgart arasındaki hızlı trende ırkçı bir saldırıya uğradığını duyurdu. Akbulut sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada trenin içinde aşırı sağcı A F D taraftarının sürekli olarak ırkçı hakaretlerde bulunduğunu ve onlar tarafından da cinsel tacize uğradığını belirtti. Akbulut bu durumu cep telefonu kamerasıyla kaydetmeye çalıştığında bir adamın kafasına bira şişesi fırlattığını söyledi ve bu görseli de sosyal medya hesabından paylaştı. Olay sonrası büyük bir şok yaşayan Akbulut trenden inip polisi aradığını ve hastanede tedavi altına alındığını aktardı. Akbulut yaptığı açıklamada Almanya'daki toplumsal ruh halinin göçmenlere yönelik saldırıları daha da mümkün kıldığını vurguladı ve demokratik partilere aşırı sağ ve ırkçılığa karşı net bir duruş sergilemeleri gerektiğini belirtti. Bu saldırı Almanya'daki göçmen karşıtı söylemlerin artan etkisinin bir göstergesi olarak yorumlandı. Özellikle Hristiyan Birlik Partilerinin göç konusundaki sert tutumları, aşırı sağ söylemlerine yakınlaşmaları eleştiriliyor. Yunanistan'da iki bin yirmi üç yılındaki tren kazasında elli yedi kişinin hayatını kaybetmesinin ardından halk hükümetin ve Avrupa Birliği'nin hesap vermesini talep etmek için büyük bir gösteri düzenledi. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üçteki kazanın ardından başkent Atina'daki bir meydanda yüz binden fazla kişi toplandı. Göstericiler hükümetin özelleştirmelere dayalı politikalarını ve Avrupa Birliği'nin müdahalesini protesto etti. Kazanın ardından yapılan araştırmalar, özelleştirilen taşımacılık şirketinin güvenlik önlemleri almadığını ve bu ihmallerin kazaya yol açtığını ortaya koydu. Halk, kazanın esas nedeninin kar hırsı olduğunu savundu. Gösterilere işçi sendikaları, öğrenci grupları ve diğer demokratik kuruluşlar katıldı. Göstericiler, kar hırsı yargılanacak, biz insandan bahsediyoruz gibi sloganlar attı. Gösteriler Yunanistan'dan birçok şehirde kitlesel olarak yapıldı. Başta Atina, Selanik ve Patra olmak üzere birçok şehirde halk sokaklara döküldü. Protestocular hükümetin kazanın sorumlularını yargılamak için yeterli adım atmadığını söylüyor ve tepki giderek büyüyor. Almanya'da yaşanan konut sıkıntısı özellikle büyük şehirlerde kalifiye eleman bulmayı zorlaştırıyor. Bir uluslararası danışmanlık şirketi tarafından yapılan araştırmaya göre her beş şirketten dördü konut sorununun iş gücü bulma konusunda büyük bir engel oluşturduğunu belirtiyor. Özellikle sağlık, gastronomi ve zanaat gibi maaşların genelde düşük olduğu sektörde bu durum daha belirgin bir hal alıyor. Bu soruna çözüm arayan birçok şirket çalışanların konut sağlama yoluna gidiyor. Örneğin Münih'te enerji tedarikçisi bir firma Stadtwerke Münih şu ana kadar bin beş yüz konut inşa etmiş ve satın almış durumda ve bu sayıyı iki bin otuza kadar üç bine çıkarmayı hedefliyorlar. Şirketin yöneticisi bu iş başvurusunda işe alımın yanında kira sözleşmesi sunmak bize büyük bir avantaj sağlıyor diyor. Şirketin belirlediği kira bedelleri çalışanın maaşına göre sendikalarla ortaklaşa kararlaştırılıyor. Örneğin bir çalışandan metrekare başına on iki avro talep ediliyor ki bu rakam Münih'teki ortalama kira bedelinin oldukça altında, yetmiş seksen metrekare bir evin sekiz yüz dokuz yüz avro civarında kiralanması anlamına geliyor. Şirketin çalışanları için konut sağlaması Almanya'da on dokuzuncu yüzyılda sanayileşmeyle başlayan bir gelenek aslında. Örneğin çelik üreticisi Krupp çalışanlarını uzun vadeli olarak şirkette tutabilmek için binlerce ev inşa etmişti. Ancak yirminci yüzyılın sonlarına doğru konut sıkıntısının azalmasıyla bu uygulamalar sona ermişti. Bugünse artan konut ihtiyacı şirketlerin bu modele geri dönmesine yol açıyor.
Evet, İngiltere'de iki yüz şirket kalıcı olarak haftada dört gün çalışma kararı aldı. İngiltere merkezli kampanya kuruluşu dört Günlük Hafta Vakfı tarafından başlatılan kampanyaya ülke çapından farklı sektörlerden iki yüz şirket katıldı. Çalışan sayısı beş bini aşan bu şirketler kalıcı şekilde haftada dört gün çalışma prensibini kabul ettiler. Şirketlerde haftalık çalışmanın gelir kaybı yaşamadan otuz iki saat olarak düzenleneceğini bildirdi. Söz konusu şirketlerin otuzunu pazarlama, reklam ve basın ilişkileri şirketleri oluştururken bunu yirmi dokuz hayır ve sivil toplum kuruluşu, yirmi dört teknoloji, internet teknolojileri ve yazılım şirketi, yirmi iki danışmanlık ve yönetim şirketi takip etti. Haftada dört gün çalışma prensibine katılan iki yüz şirketten elli dokuzunun Londra merkezli firmalardan oluştuğu belirtildi. Fransa'da tüm üniversite öğrencilerine üniversite restoranlarında bir avro karşılığında yemek yeme fırsatı sağlayan yasa tasarısı Ulusal Meclis'ten geçti. Sosyalist Partisi'nin sunduğu tasarı beş hayır oyuna karşı yüz kırk dokuz evet oyuyla kabul edildi. Bu düzenleme burslu ya da burssuz tüm öğrencileri kapsayacak. Şu an yalnızca burslu öğrenciler bu fırsattan yararlanabiliyor. Tasarı Senato'dan da onaylanırsa üniversite restoranlarında bir avroluk yemek tüm öğrencilere sunulacak. Ekonomik durumu kötüleşen öğrenciler için önemli bir adım olan bu düzenleme öğrencilerin öğün atlamasını önlemeyi amaçlıyor. Sosyalist Parti Milletvekili Kelao Hahi, öğrencilerin ekonomik zorluklar nedeniyle daha fazla iş bulmak zorunda kaldığını ve bunun akademik başarıyı olumsuz etkilediğini belirtti. Evet, bu haberle birlikte Avrupa gündeminin sonuna geldik. Yarın akşam gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.